Da Köyceğiz'de Sazak Mahallesi'nde ki yangına. Tabii zorlu bir coğrafya, dediğim gibi bölge dağlık, engebeli bir nokta. Karadan ilerleyiş zaman zaman zorluk yaşatıyor. Havadan da ekipler hiç durmaksızın müdahalesine devam ediyor. Ancak işte rüzgarın etkisiyle yukarı doğru ilerledi ve Çövenli Yaylası tedbiren tahliye ediliyor şu anda. Biz burada yayın yaparken eşyalarını alan, hayvanlarını alan burada yaşayanlar tedbiren orayı tahliye ediyorlar, burayı boşaltıyorlar diyebiliriz ama ekiplerin mücadelesi son sürat devam ediyor. Hem orman ekipleri hem itfaiye ekipleri, yine tomalarla, jandarma ekipleriyle, burada yaşayan bölge halkının da desteğiyle bu yangınlar söndürülmeye çalışılıyor. Nilgün, canımız yanıyor, ciğerlerimiz yanıyor ama görüyorsunuz helikopterin biri gidiyor, diğeri geliyor. Tabii mesafe de çok önemli. Zaman zaman suya yakın, o havuzlara yakın kısımlarda söndürme işlemi hızlı olurken zaman zaman da işte çok engebeli, uçsuz bucaksız ormanlar burası. Cennet, cennet vatan, cennet toprak. Zaman zaman mesafe uzayabiliyor helikopterler için ama onlar hiç durdurak bilmeden, yorulmak nedir bilmeden bu yangınları söndürmekle mücadele ediyorlar. Muğla'da bir taraftan da Kavaklıdere ve Menteşe mahallelerinde orman yangınları devam ediyor. Orada da tedbiren 5 yerleşim yeri boşaltıldı. Tedbiren söylüyorum bunu tabii ki. Herhangi bir yerleşim yerine sirayet etmedi çok şükür ki ama tedbir amaçlı boşaltıldı. Muğla'da şu anda bulunduğumuz Köyceğiz'de Sazak Mahallesi'ne doğru ilerleyen yangın devam ediyor. Ekiplerin çalışması sürüyor. Bir taraftan da Kavaklıdere ve Menteşe mahallelerindeki yangın söndürme çalışmaları devam ediyor. Nilgün.